Merhaba arkadaşlar, ben Silahçı Erhan Usta. Arkadaşlar bugün sizlere Bayrampaşa Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü'nün orada e, ruhsatlı silah tamirhanesi olaraktan ruhsatlı silahlarınızın kaplama işlemini yapıyoruz. Tekrar bilmeyen arkadaşlara hatırlatıyorum, kusura bakmayın tek tek. E, yerimiz İstanbul Bayrampaşa, telefon numaramız sıfır beş yüz yedi sıfır otuz iki doksan sekiz sıfır yedi. Ruhsatsız silah tamiri, ruhsatsız silah kaplaması kesinlikle yoktur. Bunu böyle bilin arkadaşlar. Silah satışımız da yok. Silahlarımızı lütfen atış poligonlarında, ölü noktalarda spor amaçlı kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Bugün kaplamasını yaptığımız C Z yetmiş beşin Shadow marka tabancasının kısa bir videosunu göstereceğim. Müşterimize teslim edeceğiz çünkü. Burada da kaplama işlemi devam ediyor. Şu an e, sarsılmaz kılıç iki binlerin gördüğünüz gibi kumlama işlemini yaptık. Tesviye işlemine geçeceğiz. Fakat bir göstermek istedim, tanıtmak istedim. Buyurun arkadaşlar. Silahımız C Z yetmiş beş Shadow marka tabanca. Full komple siyah titanyum yaptık. Hareketlerini sarı parlak titanyum yaptık. Yani gövdesini, sürgüsünü parlak siyah titanyum, hareketlerini de parlak sarı titanyum yaptık. Bunu sizlere gururla tanıtmak istiyorum. Çok güzel, çok şık, hoş bir tabanca oldu. Test atışını yaptık tabii ki. Silahımız boş. Parmak izinde tekrar baktık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar full siyah titanyum, hareketliler ise parlak sarı titanyum. Şimdi titanyum kaplamada arkadaşlar çizilmezlik vardır. Kolay kolay çizilmez, kolay kolay paslanmaz. Bunlar garantilidir. Bu silahın titanyum olduğunu e, gene şöyle anlarız. Kısacası sizlere bir hemen göstermek isterim. Silah elimizde eldiven olduğu için tanıtırken silahımızı çıkarttık arkadaşlar. Bakın buralar bu şekilde titanyum olduğu içindeki yanar dönerli renklerden zaten tamamen anlarsınız. Bakın buralarında da silahımızın meneviş değildir. Başka bir e, katkı maddesi değildir. Bu titanyumdur zaten. Hiçbir şekilde kimseyi ka-, e, kandırmayız. Bakın bu kromdur. Bu siyah kromdur. Bu da titanyumdur. Farkı arada iyice anlamış olalım. Bilinçli olalım en azından arkadaşlar. Piyasada titanyum diye e, başka malzemeleri satıyorlar. Başka ürünleri kaplıyorlar.
Tabii fiyat, bizden de muhakkak, muhakkak diyorum arkadaşlar, fiyat almanızı istiyoruz. E, fiyat alın arkadaşlar, yaptırmak zorunda değilsiniz. Arayabilirsiniz ama dediğimiz gibi ruhsatlı silah tamiri, ruhsatlı silah kaplaması yapıyoruz. E, emniyet teşkilatımıza, askeri personelimize ve sivil vatandaşlarımıza hizmet ediyoruz. Bizi izlediğiniz, sabırla izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Beğendiyseniz lütfen beğendi butonuna basmayı unutmayalım ve abone olalım arkadaşlar. Hayırlı günler.